Açıklamalar böyleydi. Daha rahat hatırlanması için. Çünkü birbirlerine hitap etti iki başkan Ahmet Hocam.
Evet.
Biz de yan yana getirdik. Türk futbolunun gündemi bir numaralı maddesi. Ne düşünüyorsunuz yaşananlarla ilgili?
Sevgili Cüneyt, her iki toplantıyı da canlı, baştan sona kadar büyük bir keyifle, heyecanla izledim. Notlarımı da aldım. Niye keyif? Ya bazen futbolda ortamı o derece geriyoruz ki hem de en büyüklerimiz bunu yapıyor. O yüzden acaba bu konuşmalardan neler, hangi malzemeler çıkarılır diye notları aldım. Ve sonuçta bir baktım ki içim karalar bağladı. Ama sevgili Ercan herhalde bunu yapan.
Ve Ercan Şimşek hazırladı.
Yani
Kurguyu da Sinan Altun yaptı. Ellerine sağlık.
ikisini de tebrik ediyorum. İzlerken neredeyse komedi izler gibi gülmek zorunda kaldım. Ama içinde acı gerçekler var.
Aslında ağlanacak halimiz tabii. İki tarafında haklı haksız olduğu yerler var.
Bakın, Türk futbolunda ben bir numaraya federasyon başkanımızı koyarım. İki numarada da büyük kulüplerimizin başkanları vardır. Onları ayırmayayım. Galatasaray'dır, Fener, Beşiktaş, Trabzon'dur. Hepsi benim için iki numaradır. Çok da uyum içinde yakalamışlar hepsini. Tek tek analizini yaparız. Bence iletişimin bu kadar kötü olduğu bir dönem yaşıyoruz ki iş bu noktaya gelmiş. Ben şöyle bir toparlayayım başka bir açıdan. Galatasaray neden şikayetçi? Fenerbahçe maçındaki hakem Yasin Kol'un yönetiminden. Bunun için de Galatasaray Federasyon'a gitti. Şikayette bulundu. Federasyon başkanı daha burada. Amerika'ya gitmemiş kura çekimine. O toplantı bitti. Kendi aralarında değerlendirdiler. Kamuoyuna da çok bir şey anlatılmadı.
Hı hı.
Ve o olay bittikten bir hafta sonra Galatasaray Samsun maçında, ki o dönemde federasyon başkanımız Amerika'ya gitmişti kura çekimi için. Yani Galatasaray'ın şikayette bulunduğu dönemde aralarında bir problem yok. Samsun maçında o son dakikadaki el pozisyonu, kimine göre penaltı, kimine göre değil. Ben kendi yorumumu penaltı diye yapmıştım. Antiparantez, onu da sokayım buraya. Biz de yine büyük kulüpler burada açıklamalarda bulundular. Hemen o açıklamalar Amerika'ya kadar gitti. Başkanın kura keyfini yaşayamamasının nedeni tamamıyla o verilmeyen, var olduğu iddia edilip de verilmeyen penaltı sonrası büyük kulüplerin yaptığı açıklamalar. Galatasaray bunların içinde değil. Yani başkanın keyfini kaçıran hiçbir şey yapmamış Galatasaray. Oradan haberler geldi. Ben gelince gerekeni yapacağım diye. İşte orada en çok gündemde olan zaten İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun konuşmasında bir kuzu yavrusu, aslan yavrusu konusu. Bir de değneksiz
Köy değil.
Köpeksiz köyde değneksiz gezenler. Evet. Şimdi bu değneksiz gezenler, bu iki konu çok gündeme geldi. Galatasaray'ın konuyla hiç bilgisi yok. Başkan geldi, bir toplantı yaptı. Sadece Galatasaray'ın adı geçti. Sadece Galatasaray'dan bahsedildi ama onu şikayet edenler de diğer kulüpler. O yüzden bence hiç gerek yokken, nedenini ben de çözemiyorum. Durup dururken iki başkanın şu an tamamıyla kutuplaştığı bir ortam yaşıyoruz. Olaya ben önce Galatasaray cephesinden yaklaşacağım. Bugün Dursun Başkan'ın açıklamaları sonrası camiadan birçok kesimin nabzını şöyle tuttum. Galatasaray camiası ikiye bölünmüş durumda. Bir kısmı ya başkanımız daha sert konuşmalı, masaya vurmalıydı. Yani konuşmasının sonunda da bundan sonra burayı keselim, işte daha kimseyi germeyelim diye o yumuşatma, başkanın barış iklimi konuşmaları bazı kişileri çok tatmin etmedi. Bazı kişiler de daha aklı selim davrandılar. Evet, şu ana kadar olan olmuş. Yani biz Galatasaray olarak her şeyi aklı selim değerlendirelim. Kavganın da kimseye faydası yok. Birlikte Türk futbolunu çözmeye çalışalım diye yaklaşanlar var. O yüzden Galatasaray bu açıklamaların burada bitmesini ve bundan sonra da bu konunun gündeme gelmemesini istiyor. Ama bütün bunlar belki birkaç gün böyle sükunet içinde devam edecek. Belki de yarın bile bitecek. Ta ki yeni bir hakem hatasına kadar. Hakem hatası geldiği zaman da yine federasyon başkanına şikayetler, yine futbol federasyonuna ziyaretler. Bütün büyük kulüplerin içinde bulunduğu bu kavgayı biz maalesef sürdürüyoruz. Doğru olan bir gerçek var. Ya benim futbolumu yöneten en tepedeki, zirvedeki büyük başkanlar lütfen bu futbolu daha iyi yönetsinler. Birbirleriyle daha iyi ilişkilerde olsunlar. Ben bir futbol sever olarak başımdaki insanları bu şekilde istiyorum. Bir kavga varsa o kavgada iki kişi birden haklı olamaz. Bir kavga varsa o kavgada bir kişi bile kazanamaz, iki kişi de yumruk yer. Dolayısıyla ikisi de kaybeder. Bence bu açıklamalar iki başkana da olmasaydı daha iyi olurdu diye yaklaştığım açıklamalar oldu. Ben bütün iyi niyetimle bir an önce onların aklı selime gelmelerini, barış ortamını, bütün kulüpler için adalet. Bakın bir kulüp için değil, bütün kulüpler için adalet olacak şekilde lütfen uygulasınlar ve futbolu yönetsinler.
Hı hı. Murat Özbostan gerçekten iki başkan arasında sert diyaloglar vardı. Biri Ahmet Hocam da söyledi. Türk futbolunun çatı örgütünün başındaki isim. Diğeri son 3 yılın şampiyon takımının başkanı ve başkanlar içerisinde de en tecrübelisi, yaş olarak da en büyüğü. Ama Türkiye'de tartışmalar bitmiyor tabii, hangi konuda olursa olsun. Seviyoruz da galiba biraz biz bu tartışmaları.
Yani bu kamuoyu tabii ki seviyor.
Kamuoyundan bahsediyorum.
Yani şimdi başkan bugün niye basın toplantısı yaptı? Futbol Federasyonu Başkanı'na bir yanıt vermek zorunda hissetti kendisini. Niye hissetti? İşte camiası ve taraftarı sessiz mi kalacaksınız kardeşim? Siz bir şey demeyecek misiniz? Bakın bizim Monaco maçı öncemiz Futbol Federasyonu Başkanı Amerika'dan geldi, ayağının tozuyla hemen basın toplantısı yaptı ve size ağır ifadeler kullandı. Dolayısıyla da bunları bir yanıtlamak lazım. Bunlara bir yanıt vermek lazım diye. Yani burada çünkü toplantının içeriğine bakıldığında Sayın Başkan önce önündeki metinden okudu ve işte gerekli mesajları verdi. Bazı sorular sordu. Kime diyorsun dedi, açıkla dedi. Yani kim kuzu, kim aslan, bu laflar tam ismini söyle dedi ama kendisi de biliyor ki Sayın Federasyon Başkanı da bu lafları size söyledi. Yani kuzuyu da aslanı da size söyledi. Daha önce yine Amerika'dan yaptığı açıklamadaki ifadeler de size hitaben söylenmiş sözlerdi. Tabii burada benim şaşırdığımız nokta bazen şu oluyor. Yani bir bakıyorsunuz böyle geçen sezonda çok kavga ediyorlar, tartışıyorlar. Ondan sonra araya böyle çok sıcak rüzgarlar esiyor. Gayet güzel bir fair play havası geliyor. Yani federasyon ve diğer tüm kulüplerimiz arasında. Sadece Galatasaray üzerinden konuşmuyorum. Yani Beşiktaş'ta yeri geliyor işte kavga ediyorlar, tartışıyorlar. Beşiktaş mesela federasyona gidiyor. O da gitti. Federasyona Beşiktaş'ta gitti. Arkasından bir saat sonra açıklama yapıldı. İşte Romanya milli maçı Beşiktaş'ın stadında oynanacağı açıklandı. O saate kadar belli değildi mesela böyle bir açıklama. Trabzonspor gitsin dedi, istemiyoruz dedi. Bugün gelinen noktada Trabzonspor'la federasyon geçen başkan Trabzon'a maç izlemeye gitti. Kulübü ziyaret etti. Forma verdiler birbirlerine. Bunlar güzel şeyler yani. Bu görüntüleri seviyoruz. Dolayısıyla Galatasaray Başkanı'nın da Futbol Federasyonu Başkanı'nın da bundan bir hafta sonra, 10 gün sonra birbirlerine bir forma verip samimi bir şekilde sohbet ettiklerinde görebiliriz. Burada önemli olan Galatasaray Başkanı dediğim gibi kendi camiasına işte ben haddini bildirdim. Futbol Federasyonu'na gerekli eleştirilerimi yaptım. Başkana da söyleyeceğimi söyledim. Ama hocam burada çok önemli bir noktaya temas etti. Yani dedi ki ben dedi biraz dedi işin nabzını tuttum dedi. Bu dedi konuşmayı biraz dedi daha şey buldular dedi. Yani çok sert bulmadılar dedi. Bakıldığı zaman da sert başlayan, soru cevap kısmında ise zaman zaman sertleşen ama işin finalinde bir cümle var mesela. Ben de oraya takıldım. Yani işte federasyondan bir mesaj gelmiş. Ya senle konuştuklarımızı sen açıklarsan ben de seninle konuştuklarımı açıklarım diye.
Evet.
Yani demek ki arada bir hala bir mesajlaşma var. Ya toplantı öncesinde de bir şey olmuş, bir diyalog olmuş. Yani özel şeylerimizi konuşmayalım, paylaşmayalım türünde. Dolayısıyla ve başkan dedi ki bu iş burada bitsin dedi. Konuyu dedi kapatalım dedi. Biz dedi herkes dedi siz dedi Futbol Federasyonu'nu yönetin, biz Galatasaray'ı yani şey bir şekilde bitirdi. Doğal böyle bitirmesi de güzel bir şey. Ben ona da yani eleştireceğim burada bir nokta olamaz. Ama Galatasaraylılar ben de şey yaptım biraz. Top başkanı daha sert bir tonlamayla bekliyorlardı ki bana göre de her şeyi söyledi. Ama dediğim gibi yani bu bir hafta.
Protesto edelim, işte maçlara çıkmayalım diyenler vardı sosyal medyada.
Ya o saçmalık yani, ne maçı çıkma yok.
Dursun Başkan da zaten ona gereken cevap verdi.
Yani yok maça çıkmayalım, yok kupayı. Fenerbahçe çıkmadı geçen sezon. Ne oldu? Yerden yere bütün futbol camiası, yerden kendi Fenerbahçe camiası da biz bu hatayı nasıl yaptık diye hala bunu konuşuyorlar ve üzerinden 10 yıl geçse, 20 yıl geçse de bunu konuşacaklar.
Kupayı Galatasaray aldı.
Göz göre göre bir kupadan oldu Fenerbahçe. Belki kupayı alacaktı kardeşim. Yani orada Fenerbahçe'de yaratılan o şey Fenerbahçe ne sağladı, ne faydası? Hiçbir fayda sağlamadı. Saçma sapan bir karardı. Yani bunun şimdi benzerini Galatasaray'a önermek, Galatasaray'a işte sosyal medya üzerinden böyle abuk subuk yorumlar yapmak saçmalık. Yok ona çıkmayın.
Başkan o konuda net cevap verdi ama biz Galatasaray sahadan çekilmez dedi.
Yani bunu yapması lazım zaten. Yani öyle şey olur mu yani?
Orada sporcu duruşu gösterdi aslında Sayın
Yani bütün ne organizasyon varsa çıkacaksın. Yani kulübün şimdi yani Futbol Federasyonu senin sonuçta makamın. Futbol Federasyonu'nun başındaki kişiler ve yöneticiler bütün takımları eşit bir mesafede kucaklayıp aynı masada oturması lazım. Galatasaray'ın da Futbol Federasyonu ve diğer kulüplerin de Futbol Federasyonu ile ilişkilerinde iyi bir nokta. Yani ben burada Futbol Federasyonu Başkanı'nın yaptığı açıklamaları da çok açıkçası doğru bulmuyorum. Yani orada çünkü işte Fenerbahçe benzetmesiydi, Yasin Kol işte iyi maç yönetti, şöyle Okan Buruk işte diğerinin niye hakemliği bitmedi de Yasin diğerinin Arda kardeşlerin bitti. Yani farklı farklı bir sürü söylemler ortaya çıktı. Yani bunlara gerek yok. Bu kadar zaten o ortam zaten yani bir bahis ve şike operasyonu var. Yeteri kadar bir gerilim var, tedirginlik var, bir stres var. Bu uzun sürecek bir süreç. Yani bu kadar bunu bir hakem üzerine ben şimdi Galatasaray'ın şu şeyine de katılmıyorum yani. Okan Hoca dedi ya canımızı zor kurtardık filan. Ya ne canın ya, ne oldu yani, can kurtaracak bir şey olmadı. Ki bana göre de maçın hakemi öyle olağanüstü hatalar yapan bir maç yönetmedi. Yani şimdi bugün de başkan da şuna mesela katılmıyorum. Dört bir yandan ateş altındayız filan diyor. Yani Yani Galatasaray düşman bir kulüp değil, böyle bir şey yok ya. Bu yani camiayı kenetlenmeye çağırması kadar doğal bir şey olamaz.
Öyle hissediyorlar demek.
Evet tabii ki kenetlenin. Biz diyor buraya böyle geldik diyor. Kenetlene kenetlene. Evet ne güzel 3 yıldır şampiyon Galatasaray. Ne mutlu yani, bu çok önemli bir şey. Önemli bir başarı. Sayın Başkan ekonomik olarak kulübü çok önemli bir noktaya getirdi. Türk futbol tarihinde olmayacak 75 milyon euroluk bir transfere imza attı. Sané'yi getirdi. Yani Galatasaray Avrupa'da söz sahibi oldu. Önemli maçlar kazandı. Ya bunlar hepsi şu anki mevcut yönetimin başarısıdır. Ama olayı biraz yani canımızı zor kurtardık. İşte biz dört bir yandan ateş altındayız. Ya kimse kimseye ateş atmıyor. Ya kim kime? Ya Galatasaray'a Beşiktaş ateş mi açıyor? Ne bileyim Trabzonspor ateş mi açıyor? Diğer kulüpler ne bileyim yani böyle bir şey yok ya. Ben buna katılmıyorum.